Alo.
Büyük hanım, ben Saniye.
Ne saniye?
Hanımım şey oldu.
Ne oldu? Demir mi aratıyor?
Hamine'yi hastaneye kaldırdık.
Niye? Neyi var annemin? Kızım söylesene bir şey, ne oldu?
Yoğun bakıma aldılar şimdi, gelseniz iyi olur.
Yoğun bakım. Raci, hastaneye gidiyoruz.
Büyük hanım. Büyük hanım. Hamile birdenbire düştü. Ne yapacağımızı şaşırdık. Bir anda bayıldı kaldı. Koyduk arabaya getirdik Demir Bey'imle beraber buraya.
Büyük hanım.
Vaziyeti ne?
Yok bir haber, bekliyoruz.
Doktor nerede?
İçeride başındalar.
Hünkar Hanım, geçmiş olsun.
Sağ olun. Vaziyeti nasıl, beyin kanaması demişsiniz.
Bütün belirtiler ve tahlil sonuçları öyle olduğunu gösteriyor. Ancak burada mühim olan kanamanın boyutu. Eğer küçükse sorun olmaz.
Büyükse.
Anneciğim. Canım benim. Biz seni çok mu üzdük anne? Ben seni çok mu üzdüm anne? Özür dilerim anne. Çok özür dilerim anne. Canım.
Hastanın filmleri doktor hanım.
Ver ver ver.
Çok şükür. Tahmin ettiğimiz gibi kanamanın boyutu küçük. Sadece bir anevrizma.
Gözümüz aydın.
Anneciğim. Azize Hanım sen beni bırakıp gitmezsin değil mi canım benim? <laughs> Gitmezsin. Ben sensiz yaşayamam.
Ay. Ay. Neredeyim, neredeyim? Ne oldu bana?
Bir şeyin yok anneciğim. Biraz rahatsızlandın, hastaneye getirdik ama çok iyisin şimdi.
Eve gidelim. Eve götür beni eve. Eve.
Bak burada doktorun var. Eğer o izin verirse gidebiliriz. Değil mi doktor hanım?
Evet, hayati tehlikeyi çok şükür atlattı. Ama anevrizma tekrarlayabilir. O yüzden gözlem altında tutarsak iyi olur.
Yatsın hünkârım. Biraz dinlensin. Hem bu arada biz de kalan tetkikleri tamamlamış oluruz.
Sizi biraz daha misafir edeceğiz Haminle.
Uyanınca, uyanınca götür beni.
Tamam anne. Götürürüm canım. Götürürüm. Götürürüm.
Hadi o zaman. Hastamız biraz dinlensin. Sizi dışarıya alalım.
Anneciğim ben buradayım. Merak etme tamam mı canım? Buradayım.